Şu anda hayalini bile kuramadığımız inanılmaz bir değişimin içindeyiz. Dijital dünyaya doğru bir değişim. Geç kalanlara çok pahalıya mal olacak bir değişim. İletişimin şeklini değiştiren bu yeni ortamda siz de profesyonel bir şekilde yerinizi almalısınız. Sitem olsun nokta com artık herkesin bir web sitesi olacak sloganıyla hizmetlerine iki bin yedi yılında başlamış olup yüzlerce projeye imza atmıştır. Sitem olsun nokta com web sitesi sahibi olmanın en kolay yoludur. Hızlı, ekonomik ve pratik. A'dan Z'ye tüm sektörler için hazır web siteleri. Web tasarım ve internet hizmetlerinde akıllı ve kalıcı çözümler. Sitem olsun nokta com kurumsal imajınıza güç katar. w w w nokta sitem olsun nokta com artık herkesin bir web sitesi olacak.